Dışarıda ne var? Güneş mi? Yağmur mu? Bilmiyoruz. Çünkü bir süre evde kalıyoruz. Dışarı çıkmak şu an zor. Evlerimizde, kendi dünyamızdayız. Ama hayatın devam ettiğini biliyoruz. Dışarıda ağaçlar yemyeşil. Güneş her gün her zamanki neşesiyle doğup batıyor. Deniz sakince bizi bekliyor. Yuvamız Kuzguncuk da orada. Biliyoruz, o da bizi bekliyor. Biz Kuzguncuk'u çok özledik. Sabahları camiden gelen o huzurlu çağrıya uyanmayı özledik. Kilisemizin çanlarını duymayı özledik. Dükkanımızı özledik. Kapıda bizi bekleyen kuşları özledik. Kuzguncuk'un kedilerini, kedileri besleyen teyzeleri özledik. Bize her gün taptaze balıklar pişiren balıkçı teyzemizi özledik. Mahalleyi nefis kokularla dolduran o güzeller güzeli dükkan. Seni de çok özledik. Sabah herkesten önce dükkanı açıp tüm Kuzguncuk'u sıcak ekmeğin mutluluğuyla gülümseten fırınımız. Seni özledik. Mahallemizin en yaratıcı yerlerinden, tarifleri ve neşesiyle içimizi ısıtan o güzel mutfak. Özledik. Her gün makyajını yapıp şıklığından taviz vermeden mahalleyi turlayan teyzemiz. Özledik seni. Dükkana hangi film afişini asacağını her hafta heyecanla beklediğimiz kahvecimiz. Ah, burnumuzda tütüyorsun. Ne zaman hasta olsak bizi iyi eden neşeli eczacımız. Seni de özledik. Köşe başındaki içimizi aydınlatan o güzel sanat galerisi. Çok özledik. Tatlılarına doyamadığımız pastanemiz. Seni çok özledik. Kendisini ayrı, kitaplarını ayrı sevdiğimiz kitap evimiz. Sana ayrı hasretiz. Ama biliyoruz, bugünler geçecek. Balonlarımızla sokaklara çıkacağız. Kuşlara kavuşacağız. Sahilde durup Kız Kulesi'ne bakacağız. Bulutları gagalayan kuşlara bakıp güleceğiz. Vapurlara bineceğiz. Kuşlara simitler atacağız. Tabii ki denize gireceğiz.
Ağaçlar çiçek açacak. Kuşlar cıvıldayacak. Sahilde tavşan kanı bir çay içeceğiz. Kahvemizi yudumlayacağız. Pastalar kesip neşeyle yan yana kutlamalar yapacağız. Kuzguncuk bizi ağaçlarıyla, evleriyle, bulutlarıyla karşılayacak, kucaklayacak. Bostanımıza koşacağız. Çiçekler toplayacak, sebzelerimizi sulayacağız. Kilisemizin çanı bizler için çalacak yine. İçimiz huzurla dolacak. İşte böyle kavuşacağız. Kucaklaşacağız. Neşeli kuşlar gibi cıvıldayacağız. Fazıl Hüsnü Dağlarca bize ve kuşlara söylüyor. Bir kuştu, allı allı bir kuş. Her tüyüne bir çiçek bağladılar, uçmadı o. Bir kuştu, mavili mavili bir kuş. Her tüyüne bir boncuk bağladılar, uçmadı o. Bir kuştu, yeşilli yeşilli bir kuş. Her tüyüne bir çocuk kurdelesi bağladılar, uçtu o. Kuşlar uçacak. Biz de böyle böyle mutlu günlere varacağız. Ebem kuşaklı güzel zamanlara. Çok az kaldı.